Herkese merhaba. Arkadaşlar Sıfırdan Matematiğin bugünkü videosunda sizlere tek ve çift sayıları anlatacağım. Tek ve çift sayılar ÖSYM'nin yaptığı bütün sınavlarda muhakkak sorduğu bir sorudur. Lütfen bu bilgiyle videoya bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, tek ve çift sayılar deyince bizim aklımıza en önemli kısım, bak unutma bunu, tek ve çift sayılar deyince aklımıza daima tam sayılar kümesi gelecek. Bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar bakın, 2 bölü 3 mesela nasıl bir sayı? Bir rasyonel sayı. Rasyonel sayılarda teklik ve çiftlik kavramı olmaz. Teklik ve çiftlik deyince bizim aklımıza daima tam sayılar gelecek. Negatif olabilirler, pozitif olabilirler ama 2 bölü 3 gibi, 3 bölü 5 gibi kavramlarda teklik, çiftlik aranmaz arkadaşlar. Teklik ve çiftliğe bakarken de neye dikkat edeceğiz? Şuna. Bir sayının teklik ve çiftliğini ikiye tam bölünüp bölünmediği karar verir. Yani şöyle. Arkadaşlar bir çift sayının tanımı şudur. Eğer bir sayı ikiye tam bölünebiliyorsa, kalansız bölünebiliyorsa biz buna çift sayı diyoruz. Yani sayının neresine bakacağız? Birler basamağına. Birler basamağı arkadaşlarım 0, 2, 4, 6 veya 8 ile bitiyorsa bu sayı 2'ye tam bölünüyordur ve bir çift sayıdır. Hemen devam edelim. O halde tek sayı nedir arkadaşlar? Yine 2'ye bölünmesine bakacağız. Eğer bir sayı 2'ye tam bölünemiyorsa, 2 ile bölündüğünde bir kalanı veriyorsa haliyle bu sayı bir tek sayıdır. Yine tabii ki sayıyı 2'ye böleceğiz mi? Asla. O zaman bir sayının 2'ye bölünmesine bakmadan direkt şuna bakabiliriz. Yine birler basamağına bakalım hocam. Birler basamağı eğer 1, 3, 5, 7 veya 9 ile bitiyorsa bu sayıda ne diyeceğiz arkadaşlar? Tek sayı diyeceğiz. Yani teklik ve çiftlik neye bakıyormuş? 2'ye tam bölünüyor musun? Bölünmüyor musun? O halde buyurun devam edelim. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki soruların sayıların teklik çiftlik durumlarını inceleyelim hep birlikte. Şimdi 24.683 sayısını gerçekten mi 2'ye böleceğiz? Hayır tabii ki. Arkadaşlar bakın, buradaki 2, 4, 6, 8 sizi tahrik etmesin. Bizim için önemli olan sayının neresiydi? Birler basamağıydı. Birler basamağı 3 olduğuna göre 2'ye tam bölünmüyordur. Haliyle bu sayımız arkadaşlarım bir tek sayıdır. 37.596. Şuradaki 3, 7, 5 ve 9'un bir önemi yok. Benim için önemli olan birler basamağı. Birler basamağı 6 olduğu için bu sayı 2'ye tam bölünüyordur. Yani arkadaşlarım bir çift sayıdır bu. Aynı mantıkla gidersek okuyamadığım şu sayıyı hiçbir önemi yok. Birler basamağı 2 olduğu için haliyle bu sayı nasıl bir sayı olacak arkadaşlarım? Bir çift sayı olacak.
Yine okuyamadığım bir sayı birler basamağı sıfırla bittiğine göre yine bir çift sayıdır. Yani 2'ye tam bölünüyordur. Arkadaşlar 9 ile bittiğine göre 2'ye tam bölünmüyordur. Yani bir tek sayıdır. Ve bir dahi 7 ile biten her sayı haliyle ne olmalıdır? Tek sayıdır çünkü 2'ye tam bölünmez. Haliyle arkadaşlarım teklik çiftlik aslında çok basit konulardan bir tanesidir. Sadece neyine bakıyormuşuz? 2'ye tam bölünüp bölünmediğine. Şimdi daha önceki videolarda söyledim, yine söylüyorum. Sadece teklik çiftlik özelinde değil bu. Sayı doğrusu hayat kurtarır. Sayı doğrusunu kafamızda çok iyi oturtalım. Arkadaşlar sayı doğrusunda şöyle bir örnekleme yaptım. Buyurun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gitmiş. Arkadaşlar o halde bakın 1 nasıl bir sayı? Tek. Buyurun. 3 nasıl bir sayı? Tek. 5 nasıl bir sayı? Tek. Ve 1 dahi 7 nasıl bir sayı? Tek. O halde bir de şuna bakalım. Arkadaşlarım arada ne kaldı? 2 bir çift sayı, 4 bir çift sayı, 6 bir çift sayı ve 8 de bir çift sayı. Arkadaşlar sayı doğrusuna şöyle bir baktığınızda sayı doğrusu nasıl dizayn edilmiş fark ettiniz mi? Sayılar bir tek bir çift, bir tek bir çift diye gidiyor. O halde şunu söyleyebilir miyiz? Sayı doğrusunda iki tane tek sayı yan yana gelmez. Sayı doğrusunda iki tane çift sayı yan yana gelmez. O halde diyelim ki sen neysen komşuların senden değil. Bak önemli bir bilgi. Sen neysen, diyelim ben tek miyim? Sağım solum çifttir. Ben çift miyim? Sağım solum ne olmalı arkadaşlar? Tek olmalı. Sorularda geliyor mu bu şekilde? Geliyor. Mesela bakın örnek veriyorum. Arkadaşlarım A diyelim ki bir soruda bize A tek demiş. A bir tek sayı olsun. Atıyorum şu anda kafamdan attım. Diyelim A bu olsun. O zaman dikkat edin. A'nın bir fazlası çift. A'nın bir eksiği çift. O zaman harfli ifadelerden de A bir tek sayısı, A'nın bir fazlası ve A'nın bir eksiği ne oluyor? Çift oluyor. Çünkü komşusu haliyle onun dışında bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar teklik çiftlikte önemli durumlardan bir tanesi toplama, çıkarma, çarpma. 3 işlem. Bölme ile alakalı özel bir durum var. Onu söyleyeceğim zaten. Şimdi öncelikle toplama çıkarmayla başlayalım. Teklik ve çiftlikte. Bakın. Bir çiftle bir tek sayı toplanır veya çıkarılırsa aynı şeydir. Önemli değil. Toplama veya çıkarma işlem olarak aynıdır. Özellik olarak aynıdır. Bir tekle bir çift sayıyı toplarsanız ne olur? Arkadaşlar düz mantık. Bir çiftin yanına, bir karı kocanın yanına gittiniz tek başınıza. Tek başınıza giderseniz, bir çiftin yanına tek giderseniz ne olur? Tek başınıza kalırsınız. Aynı mantıkla bir çiftle bir tek toplanırsa ne olur? Bu adam tek başına kalır. Şuna bak. Onlar çiftti, siz de çiftiniz. Çiftler toplanmış oldu. Yani sonuç çift. Bunu yıllarca yaşadık. O tekti, sen de tektin. Ne oldunuz? Çift oldunuz. O halde bunu bir bağlayalım mı şimdi? Ezberlemeyelim mi? Tekli çiftin toplamı neydi? Tekli çiftin toplamı neydi? Bırakalım bunu. Hocam şöyle yapalım mı? Bak.
Eğer aynı cins sayılar, tekle tek, çiftle çift gibi toplanır veya çıkarılırsa, aynı cins sayılar toplanır veya çıkarılırsa sonuç çift oluyor. Farklı cins sayılar toplanır veya çıkarılırsa sonuç tek oluyor. Bitti. Bu kadar. Bak ezberleme, şöyle yapma. Tekle çiftin toplamı neydi? Genellikle arkadaşlarımız ne yapıyor? Hocam değer veriyorum ben bu sorularda. Tekle çiftin toplamı nedir diye soruyorum. Hocam tekle çiftin toplamı 1, 2 daha 3 tek. Ya bunu yapmana gerek yok. Bak tekle çiftin toplamı dedim. Farklı sayılar tek işte bitti. Farklı sayılar toplanır veya çıkarılırsa tek. Aynı tip sayılar toplanır veya çıkarılırsa sonuç çift oluyor. Bitti bu kadar. Şimdi arkadaşlarım bizim teklik ve çiftlikte genellikle karşımıza gelecek sorular hep harfli ifade olduğu için bunu bir örnekleyelim. Mesela bakın A ve B bir tam sayı olsun şimdi. A ile B'nin toplamını tek demiş soruda. Az önce bildiğin şeyi şimdi tersten satıyor sana. Toplamları tek ise A ve B için ne diyorduk? Birbirinden farklı. Eğer toplamları tekse A ve B'den biri tek, diğeri çift. Hangisi tek bilmem, hangisi çift bilmem ama biri tek, biri çift olmak zorunda. Arkadaşlar aynı şekilde şuna bakalım. Eğer soruda vermiş ki A ile B'nin toplamı çift. Neyle neyi toplanınca çift oluyordu? Tek tek, çift çift. Yani aynı tip sayılar. Eğer A ve B'nin toplamı çift ise arkadaşlar A ve B ya ikisi de tek ya ikisi de ne olmalı? Çift olmalı. Bunları sorularda uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar toplama çıkarma tamam. Aynı tip sayılar, farklı tip sayılar diye ayrılıyor. Çarpmada şöyle bir durum var. Hocam yine evlilikten örnek verebiliriz. Daima çiftler olayı kendine benzetir. Evlen de evlen, evlen de evlen. Mantık bu. Yani ortamda bir çift varsa sonucu çift yapar. Çarpmada daima kural. Eğer çarpılan sayıların içerisinde bir tane bile çift varsa sonuç çifttir. Tekrar söylüyorum. Çarpılan sayıların içerisinde kaç tane sayı olduğunu bir önemi yok. 100 tane sayı da olabilir. En az bir tanesi çiftse sonucu ne yapacaktır arkadaşlarım? Çift yapacaktır. En kritik bilgi. ÖSYM'nin en çok sorduğu kısım şurası. Tekle tekin çarpımı hocam. Eğer ortamda bir çift çarpan yoksa, yani tek sayılar çarpılıyorsa sonuç ölümüne ne oluyor? Tek oluyor. ÖSYM bunu çok fazlasıyla satıyor. Şimdi bahsedeceğim bunlardan. Bak arkadaşım. Eğer bir soruda attım şimdi. A çarpı B çarpı C çarpımı bir çift sayı ise demiş. Yani A, B, C çarpımı çift ise nasıl bir yorum yaparım?
Sadece şöyle bir yorum yapabilirsiniz. A, B, C'den en az biri çift. A çift olabilir, B tek olabilir, C tek olabilir, A ile B çift olabilir, C tek olabilir. Bilmiyorum hocam. Benim tek bildiğim bir şey varsa çarpımın sonucu eğer çift ise en az biri çifttir. Yani bu soruda kesin bir şey ortaya çıkmıyor. ÖSYM bakın onun için sürekli şunu soruyor. Eğer A çarpı B çarpı C tek ise. Hep örneklemeler bu. ÖSYM soruları hep bu. Bir çarpımın sonucu tek ise çünkü çarpılan bütün sayılar ne olmalı? Tek olmalı. O halde A çarpı B çarpı C tek ise arkadaşlar A da tektir, B de tektir, C de tektir. Bakın bu net bilgi. Size ÖSYM dese ki A çarpı B kardeşim çift. Hadi bana söyle A nedir? Bilmiyorum ki. ÖSYM de bilmiyor ki. A, B nedir? Bilmiyorum. Ama adam bana derse ki A çarpı B tektir kardeşim. A çarpı B tekse bu net bilgi. Onun için bunu soruyor. Çünkü burada A da tek olmalı, B de tek olmalı. Lütfen çarpıma dikkat. Öğrencilerimizin maalesef yanlış bildiği durumlardan bir tanesi de şu. Bölme. Teklik ve çiftlikte arkadaşlar klasik soru. Size de soruyorum buyurun. Çifti çifte bölersek ne olur? Değil. İşte öyle olmuyor. O her zaman olmuyor. Şimdi ilk başta bir çift diyorsunuz. Çift çift olur falan. Değil işte. Çiftli çifte böldüğünüzde sonucun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Örnekleyeyim ben size. Bak örnekleyeyim. 8 bir çift sayı mı? Evet. 2 bir çift sayı mı? Evet. 8'i 2'ye böldüm. 4. Çift oldu. Bakın. Devam et. 6 bir çift sayı mı? Evet. 2 bir çift sayı mı? Evet. 6'yı 2'ye böldüm ne oldu? 3. Ne oldu sonuç? Tek oldu. Demek ki çift de olabiliyor, tek de olabiliyor. Dur, dahası var. 11 çift sayı, 6 da bir çift sayı. 10'u 6'ya böldüm ne oldu? Rasyonel sayı oldu. Yani ne tek oldu ne çift oldu. Demek ki her çift sayı ikiye birbirine böldüğümde sonuç tek veya çift olmuyor. Rasyonel bir sayı da olabiliyor. Teklik çiftliğinden bahsedemeyebiliriz. Daha beteri var. 8 bir çift sayı, 0 da bir çift sayı. 8'i 0'a bölersem ne oluyor? Tanımsız oluyor. Arkadaşlarım demek ki bölmede kural yok. Çiftli çifte böldüğünüzde sonuç çift olabilir, tek olabilir, rasyonel olabilir ve tanımsız olabilir. Onun için lütfen bizim bilmemiz gereken şey ne oluyor arkadaşlar burada? Toplama, çıkarma ve çarpma. Bölmede kural yok. Şimdi arkadaşlar teklik çiftlikte bir de kuvvet hikayesi var. En çok sorulan kısımlardan bu. Biri de bu. Yok işte kuvvetleri veriyor A üzeri 7 artı B üzeri 8. Sen de bir şey zannediyorsun. Sakın. Bak arkadaşım 3 maddede anlatayım size. Teklik ve çiftlikte kuvvet alma. Birincisi.
Eğer kuvvetler bir pozitif tam sayı ise kuvvetin hiçbir önemi yoktur. Bak tekrar söylüyorum. Eğer kuvvet pozitif bir tam sayı ise kuvvetin hiçbir önemi yok. Kuvveti atın gitsin. Mesela örnek veriyorum. Tamam, attım şimdi. 3 üzeri 5 tek midir çift midir? Hocam yukarıdaki kuvvet yani 5 pozitif bir tam sayı mı? O zaman onu görmezden gelebilirsiniz, atabilirsiniz. Tabandaki sayınız ne? 3 yani tek. O zaman 3'ün 5. kuvveti de ne olmalı arkadaşlar? Tek olmalı. Şimdi yani tek sayı ne sıfırdan büyük pozitif bir sayıysa kuvveti ne yapıyoruz arkadaşlarım? Atıyoruz. Şimdi 1453'ün 6. kuvveti. Beni ilgilendirmez. 6 pozitif bir tam sayısı attım. 1453 nasıl bir sayı arkadaşlarım? Bir tek sayı. O halde cevabı bulduk. Şimdi kuvvet pozitif bir tam sayısı atın gitsin. De kuvvet her zaman pozitif tam sayı olmaz. O zaman kuvvete bir de şuna dikkat edelim. İstisnai bir durumdur. Yine sıfırın azizliği var soruda. Sıfır haricindeki her sayının arkadaşlar sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Tekrar söylüyorum. Sıfır haricindeki her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Yani 3 üzeri 0 1 tek, 4 üzeri 0 da 1 tek, 5 üzeri 0 da 1 tek, 6 üzeri 0 da 1 eşittir, tektir. Tek bir istisnamız var. O da şudur. Sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır. Sıfır haricindeki her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Onun dışında atın önemi yok. Örneğin arkadaşlar bu önemli. X bir doğal sayı ise x üzeri 0 değerine kesin 1 diyemiyorum. Neden? Nottan dolayı. Arkadaşlar x bir doğal sayı mı? X'in 0 olma ihtimali var mı? Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlıyor. O halde buranın 0 üzeri 0 olma ihtimali var mı? Var. Aman bu x üzeri 0'a dikkat edin. Kesinlikle olan sorularda bu sizi eler. X üzeri 0'a lütfen hemen 1 demeyin. X'in nasıl tanımlı olduğu önemlidir. Lütfen çok önemli bir detaydır. Buna dikkat edelim. Şimdi gelin bunları bir toparlayalım. Arkadaşlar şimdi A, B, C'nin hepsinin birer tam sayı olduğunu düşünerek hareket edelim. Bak. A ile B'nin toplamı tek ise ne demiştim A ile B'nin toplamı tek ise? Bağlayalım şimdi. Toplamları tek ise sayılar birbirinden farklı. Yani biri tek, diğeri çift. Başka bir yorum yapabilir miyim? A tek diyebilir miyim kesin? Hayır. B'ye çift diyebilir miyim? Hayır. Sadece birbirinden farklı olduğunu anlarım. Aynı şekilde devam edelim. Hocam toplama neyse çıkarma o. Kafa karıştırma. Bak adaya diyorum ki tekle tekin toplamı neydi? Hocam çift. Tekten tek çıkınca düşünüyor. Düşünme. Toplamayla çıkarma birbirinin aynısı. O halde A eksi B toplamı tekse yine biri tek, diğeri çift olmalı. Şuna geldim.
B artı C toplamı çift ise, örnek toplamları çift ise B ve C için ne diyebilirim? İkisi de aynı cins. Yani ikisi de ya tektir ya da çifttir. Ama ikisinin de aynı cinste olduğunu biliyorum. Şimdi geldim şuna. A çarpı B çift ise. Arkadaşlar bir çarpımın sonucu çift ise ne diyorduk? Çarpanlardan en az biri çift olmalı. Hangisi çift bilemem. İkisi de çift olabilir mi? Olabilir. Ama bu soruda da yine kesinliğimiz yok. Kesinlik olan neydi? Çarpımın tek olması. Eğer çarpımları tek ise yemin et başın ağrımaz. A da tek olmalı, C de tek olmalı. Rahat olabilirsin. Çarpımın tek olduğunu verdiyse rahatsın. Anlaşıldı mı arkadaşım? Şimdi arkadaşlar gelin şu boşlukları kendimiz dolduralım. A ile B'nin toplamı tek ise, A ile B'nin toplamı tek ise A ile B birbirinden farklı. Birbirinden farklı ise biri tek biri çift mi? Hangisi bilmem. Ama biri tek biri çift. Yani içlerinden en az biri çift olduğuna göre çarpımın sonucu ne olacaktır arkadaşım? Çift olacaktır. Net. Garanti bilgi. Şuna gel. B eksi C toplamı tek. Hocam neyle neyin? Pardon, B eksi C farkı o. Ama toplamayla çıkarma aynı. Değil mi? Fark eden bir şey yok. B eksi C toplamı tek ise. Yani sayılar yine birbirinden farklı mı oldu? Biri tek biri çift mi oldu? Hangisi bilmem. Ama B ile C birbirinden farklı olduğuna göre çarpımları ne olmalı? Yine çift olmalı arkadaşlar. A çarpı B çarpı C tek. Yani bu ne demekti? Bir çarpımın sonucu tekse A da tek, B de tek, C de tektir. Doğru mu? O halde gelin yapalım. Tek bu, bu da tek ve bir dahi tek. 3 tane tek sayıyı toplayalım. Tekle teki topladım, çift. Sonra bir tane daha tek ekledim, tek oldu. Yani bunların toplamı tek. Arkadaşlarım ben tektim. Evlendim, çift oldum. Çocuğum oldu. Bak şu anda çocuğum tek kaldı değil mi? Onun eşi yok daha. O halde 3 kişi yan yana geldiğimiz zaman birimiz ne yapıyor? Mecburen dışarıda kalıyor. Haliyle tek oluyor. Geldim şuna. Çarpım var. Panik yapma. Kuvvetlere bak bakayım. Kuvvetler pozitif tam sayı mı? Kuvvetin önemi yok o zaman at. Kuvvetin önemi yok at. A çarpı B neymiş tek? Söyle bana, çarpımları tekse A'da B'de ne olmalı? Tek olmalı. O halde tek, tek, tekle tek toplandı. Ne oldu? Çift oldu.
Ve bir de şuna bakalım. Yine kuvvetlere baktığınızda kuvvetler nasıl sayılar arkadaşlar? Pozitif tam sayı değil mi? At gitsin. O halde 4'ün önemi yok. 3'ün önemi yok. A ile C'nin farkı tek. A ile C'nin farkı tek mi? Kalsın bir dur. Sorduğuna bak. Kuvvetin önemi yok. Pozitif tam sayı kuvvetin önemi yok. Hiç yorma kendini. Farkları tek ise toplamları da mecburen ne olmalı? Tek. Kafayı yeme. O tek miydi bu çift miydi? Yeme kafayı. Farklarını vermiş, toplamını sormuş. Farklarıyla toplamları aynı şey olduğunu zaten biliyoruz. Teklik çiftlik konusunu arkadaşlarım sizlere tane tane anlatıyorum. Lütfen dikkat edin. Şimdi çok bazı ipuçlarından bahsedeyim. Sorularda müthiş kolaylıklar sağlayacak size. Şöyle ki bir tam sayının hocam katsayısı eğer tek ise katsayıyı atın sorudan. Hiçbir önemi yok. Bak tekrar söylüyorum. Bir tam sayının eğer katsayısı yani önündeki çarpanı tekse atın onu gitsin. Teklik çiftlikte onun hiçbir önemi yok. Örnek değil. Bak. A diyelim bir tek sayı arkadaşlar. A bir tek sayıysa 3 ile A'yı çarpsam da tek olur değil mi? Tekle tekin çarpımı. 15 ile de çarpsam tekle tekin çarpımı. Ben de diyorum ki yeme kafayı. Sorularda şu çakallığı yapalım mı? 3 ile mi çarpılıyor A? A neydi? Tek. 3 neydi? Tek. At bunu. At 3'ü at. Ne kaldı? Tek. 15 tek sayı at. A ne kaldı? Tek. Bitti. Bitti bu kadar. Şuna bak. A bir çift sayı ise bu sefer A'nın çift olduğunu soru vermiş. Sayının yani öndeki çarpanın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sonuç daima ne oluyor? A'nın çift olmasından sebep. Çünkü bir çift sayı ne ile çarpılırsa çarpılsın sonucu daima ne yapacak arkadaşlarım? Çift yapacak. Şimdi bakın bu bilgilerle arkadaşlarım artık soruları daha rahat çözebiliriz. Şimdi bir tam sayının katsayısı eğer çift sayı ise bakın sonucu ne yapıyor demiştik? Daima çift yapıyor. Çünkü içinde en az bir çift çarpanı oluyor arkadaşlar. Örneğin A bir tek sayı. Bak neyle çarpılmış? 4 ile. Çift. Bitti. A tek önemli değil. Neyle çarpılmış? Çiftle. Sonuç çift. Şuna geldim şimdi. Bak şunu ayır. A ve B birer tam sayı. 3A artı 4B tek sayı ise. Gel şimdi bakalım. Hadi bildiklerimizi yapalım. A'nın ne olduğunu bilmiyorum. B'nin de ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şuna bak. 3 ile A çarpılıyor. Önündeki çarpan tek. At. At gitsin.
B'nin ne olduğunun bir önemi yok. Neyle çarpılmış? 4 ile. O halde burası kesinlikle ve kesinlikle ne olmalı? Bir çift sayı olmalı. Şimdi sana bir şey soracağım. Çiftle neyi toplarsanız tek olurdu? Bir toplamın sonucu tekse toplanan sayılar birbirinden ne olmalıydı? Farklı. O halde burası çiftse A kesinlikle ne olmalı arkadaşlarım? Tek olmalı. A kesin tek. B'yi bilemiyoruz. Tamam mı? B'nin ne olduğu belli değil. 6A artı 3B toplamı bir çift sayısı. Bak şimdi. A ne olursa olsun. 6 çarpanı var. İçinde çift çarpanı var. Sonucu ne yapacaktır? Çift. Şuna bak şimdi. 3'ün bir önemi var mı? Yok. B'nin ne olduğu şu anda belli değil. Bunları toplayınca ne oluyormuş? Bir çift sayı oluyormuş. Hocam neyle neyin toplamı çifti hatırla? Aynı tip sayıların. Değil mi? O halde bu çiftse burası da mecburen ne olmalı? Bir çift sayı olmalı. O halde arkadaşlar bu soruda B'yi kesin çift diyorum ama A'nın ne olduğunu bilemiyorum çünkü orayı atmıştım. Artık bu bilgilerle ikinci videoda tekli çiftliğin sadece sorularını çözelim. Bu videoyu güzelce bir sindirelim. Daha sonraki videoda tekrar görüşürüz.